Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün koleksiyona yeni gelen, daha doğrusu mağazaya yeni gelen SİHİRPUNK koleksiyonunu inceleyeceğiz. Bakalım bu koleksiyona önce bir burada göz atalım. Ardından Poligon'da, ardından ölüm maçında deneyeceğiz. Öncelikle ben bir şey söyleyeceğim. Bu akşam ilk geldiğinde biraz daha pahalıydı. 8000 civarıydı. Biraz daha düşürmüşler fiyatı. Çok iyi olmuş. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu 2175'ti. Yani. Şu bıçak 4350 idi. Çok iyi olmuş. Düşmüş yani. Hak etmiyor yani. O kadar da bir şey değil bu. Neyse. Daha iyi olmuş. Şöyle anahtarlığı var. Şöyle sprey. Şöyle bir kartı var. <clears throat> Bucky bu şekil. Renk seçenekleri var ama renk sadece içindeki ışığı değiştiriyor. Işık mı diyeyim artık, elektrik mi diyeyim ona, ne diyeyim. Elektrik diyelim ona. Ya da efekt diyelim. Marshall var şöyle. Bu bir tık 3. Battle Pass'in Marshall'ına benzemiş bir tık. Şunları değiştiriyorsun ama neredeyse pek bir şey değişmiyor. Neyse. Bıçağımız böyle. Rengini değiştirdiğimizde içindeki <clears throat> efekt değişiyor. Spectre'a geçelim. Spectre'da böyle. Renk seçenekleri böyle. Ghost'umuz var. <clears throat> Ghost güzel gibi duruyor. Onu da aynı şekilde renklerini gösterelim. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Hemen Poligon'a geçelim. Poligon'da detaylı olarak inceleyelim bu silahları. Evet arkadaşlar, Poligon'a geçtik. Öncelikle Ghost'umuzu deneyeceğiz. Oo, oğlum eline çektiğinde bile bir ağırlığı var şu silahın. Baya baya güzel duruyor. Şöyle bir ön izlemesini yapalım önce. Baya baya yakışıyor ya. Ghost'unu beğendim ben ya. Baya güzel. Alınır mı derseniz alınabilir. Efekti de var. Şu an tabii ben yükseltmediğim için içi boş görünüyor. Yükselttiğinizde içindeki efektler de çıkıyor. Bitiriş efekti de var. Onları da gösteririm biraz sonra. Bu şekilde. Yerde bu şekil görünüyor. Karanlıkta da gösterelim. Bizim karanlığımız meşhurdur. Bu şekilde.
Yani şöyle elinize çektiğinizdeki sesi bile farklı. Bu şekilde hemen diğer silahımıza geçelim. Evet, şimdi de Marshall'a bir göz atalım. Marshall da bu şekil. Alıştırma diyelim şöyle. Zoom açtığınızda bu şekil görünüyor. Şöyle ön izlemesini yapayım ben. Şöyle bir daha göstereyim. Silah genel anlamda güzel duruyor. Üstündeki motifleri olsun. Şöyle bayağı hoş duruyor. Neyse. Yerde bu şekil. De karanlıkta gösterelim. Karanlıkta da aynen bu şekil görünüyor. Şöyle ön izlemesini yapalım tekrardan. Bu şekil. Hemen diğer silahımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de Bucky'ye geçtik. Bucky'miz böyle. Ben bu koleksiyonda bir Phantom görmek isterdim. Çok yakışırdı Phantom'a bu skin. Güzel olurdu. Keşke getirselerdi. Şöyle deneyelim hemen. Hop. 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 Şöyle izlemesini yapalım. Yakışmış. Bucky'de de iyi duruyor. Karanlıkta da gösterelim hemen. Hop. Karanlıkta da baya baya canlı duruyor. Ön izlemesini tekrar yapalım. Hemen diğer silahımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar bitiriş efektlerini de göstereyim ben. Ardından Spectre'a geçeriz. Hadi göster şu bitirişi. Heh. Bitiriş efekti de bayağı güzelmiş. Hemen diğer silahımıza geçelim. Bucky'ye. Bucky'nin özel bitirişine bakalım. Aynen. Hepsi genel anlamda aynı. Spectre'ın sesi de güzelmiş bak yükseltince. Reload'u da aynı. Bir değişiklik yok Reload'da.
Bir de Ghost'a bakalım son olarak. Yani şu ucu bir tık Fatih Ghost'u andırdı bana o efekt. Bu şekil. Hemen Spectre'dan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de sırada Spectre var. Hemen alalım elimize. Bayağı güzel duruyor ya bu arada. En çok Spectre'ye yakışmış bence. Şöyle bir alıştırma diyelim. Şöyle biraz daha yakından gösterelim. Zoom'u bu şekil. Bu şekil duruyor zoom'u aynı. Ön izlemesini yapalım. Tekrar da yapalım. Şöyle yerde şöyle görünüyor. Yerde de güzel görünüyor. Bir de karanlıkta gösterelim. Ardından ölüm oyununa devam edelim. Bayağı güzel. Neyse, hemen ölüm oyunundan devam edelim.
Tüm kalım savaş.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim.
Isınma zamanı.
Oyuna ben yeni girdim. Bir de Spectre bakalım kaç kill alacağız. Hemen bir hızlı oynayalım. Zaten ısınma turu. Ya kapı kapanacak zamanı buldu tam. Şu ısınma turu bitsin. Hop. Gel, yok yok. Uzaktan fight'a girmem. Geleceksin buraya. Buraya geleceksin. O adam buraya gelecek. Yoksa yok. Ya abi ya var ya. İşte Spectre maalesef böyle şeyler yapabiliyor. Neyse, onu da aldık uzakta olsa. Yani illa kafa at diyor silah sana. <clears throat> İki kafada alır yani full canlı adam.
Savaş.
Hemen hızlıca şuradan gidelim. O zaten haritadan takip ediyor bizi. Harita takipçileri. Çok savruldu silah. Gel. Hop. Sen de öl. Gel. Olmadı ya. Neyse. Sıkıntı yok. Güzel oynadık yine orada. Sen ne yapıyorsun lan? Banyo mu yapıyorsun? Hop.
Abi canı almam lazım. Vallahi o canı benim almam lazım. Aldım. Bunu da aldım. Onu alamadık maalesef. Yani şöyle bir artı 20 kill alsak bence kafi. Şu an 7 almışız. Abi yapma ya. Adamlar zaten şu an bayağı avantajlı. Vandal falan var adamlarda. Biz konsept gereği Spectre'la oynuyoruz. Herkes bir yerden cross koyuyor ya. Yok ya, oraya girmeyelim. B'de işler karışık. Biz A'da çatışalım. Adam tam önümde doğdu ya. Yazık. Abi her yerden ses geliyor ya. Bu yeni ses sistemi bayağı bir garip olmuş bu arada. Onu da söyleyeyim. Aa, 30 can kaldı. Sesler bayağı bir garip geliyor. Nereden geldiği belli olmuyor yani daha doğrusu. Hop, devam edelim. B'ye gitmeyecektik. Bak şurada adam. Ben öyle şöyle yavaştan bir sızayım. Atladı mı aşağı? Aşağı atlamış ya oğlum, bizdeki şansa bak. AFK'ymış la adam. Yok yok. Mümkün olduğunca yakından oynamaya çalışmak lazım bu silahla. Yani daha dar alanlarda falan yani şuralarda. Yine Heaven kuşu. Olmadı. Baya baya sekiyor. Şunu aldık. Nice. Derken çat HS. Neyse buradan biz bir kaçalım.
Ezip geçiyor.
Nereye gitti? O Heaven'a mı gitti? Aynen. Gel bakalım. Oğlum var ya, adama HS atıyorum, asist gidiyor ya. Helal olsun. Bak. AFK herhalde. Vurduk güzelce.
Şey buna girmeyelim. Aşağıdan aşağıdan oynayalım. Şu an 16 vurmuşuz. Bence 20'yi buluruz. Oğlum bana ölmen lazımdı senin ya. Gittin başkasını öldün. Yine asist, yine asist, yine asist. Vallahi uzak da olsa biz yine de alıyoruz. Bak adamın üstüne. Ah, arkadan mermiyi yedik. Aa, oğlum var ya. Ya abi ölüm maçında niye pusarsın ki ya? Seni bir kesmem var, kusura bakma. Yaptığın ibişlikleri unutmadık. Seni de alalım. Hop. Yapma. Artı 22 olmuşuz. Çok iyi. İlk üçe girer miyiz? Hemen. Hop. Öldük. <laughs> Nice. Sen bana gel. Sen de bana gel. Olta gel de diyecektim. Olta gelemedi maalesef. Hop. Abi her yerden ses geliyor ya. Bayağı garip. Bir dakika, şu adamı benim almam lazım. Şimdi bence Vandal oynayanlara şu an taş, taş çıkarttık. Bakalım. Ya oğlum. Neyse. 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 Devam. Yapma. Ya bazen silahın dengesi kaçınca var ya, toplamak çok zor oluyor. Bu arada bizim hemen birkaç kill daha alıp üçüncülüğü ele geçirmemiz lazım. Hemen şu canı alıp TP'den hop güm. Bu da operatör oynuyor, harikasın. Hemen var ya. Üçüncülüğü tam alacağız. Tam ümidi kestim abi, adam geldi.
Şurada bir lakluk var. Şunu aldık. Gel yavrucuğum gel. Babana gel. Ya timing'e bak var ya bak birkaç keredir böyle timing yiyorum ben. Adam tam köşeyi dönüyor, ben oraya geliyorum. 31 vurduk. Nice hocam. Bulduk yine uğurlu rakamı. İyi. Bozduk şu sayıyı. Oğlum sen kimsin, beni operatörle indireceksin. Gel. Bir sal beni. 33 vurduk. 35 olur mu? Hemen bir like atıyorsunuz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Like atarsanız da hayır demeyiz.
Bir dakika kaldı.
Bu arada Discord sunucumuz var açıklama kısmında. Gelmeyi unutmayın.
Bir öldürme kaldı.
Oğlum adam var ya. Adamlar Vandal oynuyor, benim arkamda hepsi de. Neyse 3. olduk. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.